Gönül Dağı yeni bölüm fragmanına hoş geldiniz. Fotoğraflardan da göreceğimiz üzere Elif ve Kenan'ın yüzükleri takılacak arkadaşlar bu hafta. Kaya ailesi yüzükleri taktıktan sonra hemen nişan yapmak isterler. Fakat Elif nişan için pek hevesli değildir. Bunu fark eden Kenan bir karar alır ve dişçi Musa ile beraber bir yolculuğa çıkar. Elif Kenan'ın aniden ortadan kaybolmasından endişe duyar. Kenan Elif'e bir sürpriz yapmak ister ve Elif'in annesini bulur gelir. Elif annesini karşısında görünce şok olur. Diğer taraftan amcaoğulları sıcak su ihalesini alırlar. Fakat kasabalı sıcak su işine pek sıcak bakmayınca amcaoğulları çözüm aramaya başlarlar. Bu bölümde Asuman'ın mide bulantılarına şahit olacağız arkadaşlar. Tahmin ettiğiniz üzere Asuman hamile. Diğer taraftan Selami'nin klip çekimleri ise diziye renk getirecek. Hatırlatmalıyım ki Döndü'nün Elif ile ilgili rüyaları boşa değildir. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz.